Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kova ve yükselen kovalar. Mayıs'ın ilk on beş gününü niyet aldım, kapattım canım benim. Sen de niyetini tut bakalım, sana neler gelecek bu on beş günlük süreç içerisinde. Şöyle kaldıralım. Aman ya Rabbi, bu ne sıkıntı, bu ne dert. Ya da siz bazı konuları çok fazla canım benim, e, abartıyor olabilirsiniz. Ya da e, hani gözünde büyüttüğün meseleler olabilir canım benim. E, kaygılı bir zaman geçiriyor olabilirsin. Biraz sıkıntılar geçiriyor olabilirsin ama şu gelen e, teker teker güzellikleri görebiliyor musun? Sırasıyla sanki bir kısmetini şurada canım benim çekiyorsun hızlı hızlı. Arka arkaya güzellikler gelmiş. Maddi anlamdaki bolluğu yaşayacağın bir döneme geçiyorsun. Bir mal mülk hukuksal yönlü bir davan varsa bu süre zarfında, bu on beş günlük süre zarfında buradan iyi bir haber gelebilir. Bir şeye sırtını yaslamış bekliyorsun. Devlet yönlü bir iş gelişebilir çocukların adına canım benim. Ya da devletle alakalı bir işin varsa bunun halledilme süreci çok kolay, çok e, iyi olacak, senin e, hayrına olacak. Şurada da ruhsal büyümen gerçekleşiyor canım benim. Görüyor musun içi boş yere şurayı? Ruhsal anlamda inanç yönüyle kendini tamamlama sürecin gerçekleşecek. Yani daha bir maneviyatınla iç içe olacaksın. Daha bir e, kendi dünyana çekilme sürecin söz konusu olacak. Bazı rahatsızlıkların var gibi şurada. Bu rahatsızlıklardan dolayı sağlıksal yönden kendini rahatsız hissediyor olabilirsin. Ee, bu sıkıntıların son aşaması gibi ya da bir hastalığınızın hani ikinci veya üçüncü evresinde olabilirsin ama canım benim E harfi gelmiş. E harfi olan belki bir şifacıya gideceksin, belki bir doktor, ondan şifa bulacaksın, belki bir şehre, belki bir ülkeye gideceksin, orada bulacaksın. Belki de E isminde, E harfinde canım benim <clears throat> bir kişiden e, sanki dua alıyorsun da hani işte e, iyileşme yönünde bir şeyler kaydedeceğini düşündürdü burası. Çünkü çok güçlü maneviyatım var canım. Burası güçlü maneviyat demektir. Canını sıktığın konular birer birer kafandan dağılıp gitmiş. Artık e, ruhun böyle huzur duyacak. Kalbin huzur duyacak. Yaptığınız bazı pişmanlıklar var gibi. Geçmişte yaşanılan şeylerin şu an konuşulması canını sıkıyor olabilir. Belki bir işe girdin, maddiyatını yatırdın, iyi olmadı, iflas ettin. İstediğin verimi alamadın. Belki bir gönül ilişkisi yaşadın, İstediğin şeyler olmadı. Halen bunun belki ailen tarafından, belki çevren tarafından konuşulması canını sıkıyor olabilir.
İşte şurada bir iki rakamı, yani fal bakmaya gerek yok işte. Çıkmış bir iki rakamı canım, iki gün, iki hafta içerisinde sıkıntınızın sona ereceğini, bu gibi konuların kendinizi hani baskılanmış, streste hissediyorsanız ya da şu içinde tuttuğun sıkıntı neyse bunun atlatılma süreci çok kısa sürecek. Evet, bir çeşme akıyor sanki hızlı hızlı böyle. <clears throat> Bu arınma anlamındadır. Bu bazı kötü duyguların, streslerin, kaygıların üzerinizden hızlı bir şekilde akıp gitmesidir. Bazı konularda da aklanmaktır canım benim. Yani size haksızlık yapan, size iftira eden, sizin dedikodunuzu yapan insanlar artık sizinle uğraşmayacak olabilirler. İş yerinde, eğitim ortamında böyle bir e, huzursuzluğun varsa geçici olarak düşündürdü. Çünkü artık kendini net olarak ortaya koyman, fikirlerini net olarak ortaya koyman, ben buradayım demen, belki hane içerisindeki bir huzursuzluk, bunların yok edilme süreci çok çabuk olacak. Şurada bir terazi, iki kefesi var. Ee, ne, yani terazi tam dengelenmiş. Artık işleriniz dengede gidecek. Ne bu tarafa kaymış ne o tarafa canım benim. Artık işlerinizi dengede götürme vakti. Yani birini yaparken diğer e, olayını ertelemeyeceksin. Aşk, iş olur, sağlık olur. Her şeyini dengede götüreceğin bir zaman. Zaten hayatın <clears throat> desteklemesi sayesinde, Yüce Yaradan'ın desteklemesi sayesinde işlerin dengede gidecek. Yani her ne kadar dengede tutmaya çalışsan da bazen maddiyatın iyi gelmez. Bazen maddiyatın iyi olur, sağlığın iyi gelmez. Ama işte o e, akış içerisinde, o ruhsal büyüme dedik ya, o süreç içerisinde canım benim artık tamamlanacaksın. Seni destekleyen ilahi güçler var gibi çıkmış. İçinde iki umut ettiğin şey var. Bu umut ettiğin şeye sanki şuradan bir çengel atmış çekiyor gibisin. Artık güzeli çağırıyorsun hayatına, iyi çağırıyorsun. Çok da iyi yapıyorsun canım benim. Kalbini yeni açtıysan güzel bir kısmet geliyor sana. Yani boyu boyuna huyu huyuna derler ya. Öyle bir uyum yakalayacağın insanla tanışacaksın. Ha ben eski partnerimi istiyordum, eski eşimi istiyordum. O zaman senin bu karşında duran kişi, konuştuğun kişi odur canım benim. Yani gönlün niyetini sen bilirsin. Ona göre dinlersen daha uyumlanırsın bu falla. Evet, <clears throat> ortaklaşa bir iş yapılmaya çalışılıyor. Topluca gireceğin bu işten çok karlı çıkacaksın. Ee, sonrasında şöyle bir genel baktığım zaman böyle bir e, topluluk içerisine giriyorsun. Akraba ziyareti olabilir ya da size gelen e, sevdiğiniz insanlarla yüz yüze görüşme sürecin başlıyor. Çok güzel bir ortam kurulmuş. Çok güzel bir muhabbet ortamı. Hayatınızın ortasında yer alan bir insandan çok sevindirici bir haber alacaksınız. Onu da söyleyelim.
Evet, sizler için açılımımı yaptım. Ee, abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.